Herkese merhabalar. Bugün e, çeri domates seçeceğiz. Şöyle üç tane. Buradan şöyle çeri domateslerimiz var. Bunu dün pazardan almıştık. Önce altlarını delelim bir. Önceden toprak çok azıcık kalmıştı. Bunu kullanacağız. İki tane de şöyle on kilo toprağımız var.
Bu kadar delik yeter değil mi hayatım?
Hmm, yeter. Alttan olsa yeter. Şöyle saksının tabanı. Şunların malzemeler. Bunu, bunu kes bağlamışız.
Bıçak vereyim.
Şöyle. Ah.
Koyabilirsin şuraya, evet.
Bir, tamam mı? Değil mi? Önce şunu kullanalım.
Onu üstüne serpmek için kullanalım az ya.
Hı.
Şunları dökelim önce.
Şimdi ne kadar
Biraz biraz dökelim, üstlerini tamamlar.
şöyle keselim. Yeter mi o kadar?
Şuna koyabilirsin aslında. Çok da toprak koymamıza gerek var mı? Yok gerek yok.
Bismillah. Elim çok battı.
Bunu bir kaldırır mısın hayatım?
Neyi kaldırayım?
Bunu kaldır. Kaldır. Şimdi.
Çok az oldu bunlar.
Hı?
Çok az oldu bunlar.
Bir şey olmaz.
Bir de su gelince acaba şey olur mu?
Çok yer var burada.
Eksilecek bir de bu.
Eksiz.
Çöktürme aşkım öyle.
Niye yapışsın? Toprağı var zaten, dibine yapalım.
Ektik. Şunun toprağı birazcık az gibi ama yine de
Daha sonra toprak alıp ekleyebiliriz.
bakalım. Sonra evet, e, toprak alıp ekleyebiliriz üstüne. Şimdi şöyle sulayacağım. Hayatım bunu su doldurur musun?
Buyur evet.
Hı, teşekkür ederim. Ne kadar su ekleyeyim?
Yeter, onu da boşalt içine. Bir çeksin suyunu, sonra bakarız. Gezdir etrafını. Güzel, tamam. Sen.
Şimdi e, tek sorunumuz bu çerileri nereye koyacağımız. Çünkü burası böyle gördüğünüz gibi dop dolu. Yeşil soğanımız var. Böyle bir sarmaşığımız var. E, maydanozumuz var. Bunda bir fesleğenimiz var. İşte roka, tere falan. Burası böyle dop dolu. Bunları nereye koyacağız hiçbir fikrimiz yok. Çünkü bunlar böyle güneş de görmesi gereken bir bitki. Bakalım. Ayarlayacağız. Arkadaşlar şimdi e, bunları bu şekilde böyle ayarladık. Bunlar böyle Tabureydi. Tabur, e, taburelerimizi koyduk. Bu da sehpa. Burası e, güneş gören bir yer. Yani hani şu tarafı böyle görüyor. Bu kısımda görür diye burayı böyle e, ayarladık. Şimdi böyle saksılarımızı buraya alıyoruz. Şuradaki güneşi ama ya bu e, maydanoz bir çıkmadı. Çıkmadı. Sonradan tekrardan ben tohumdan attım ama yine yok. Yani yine bir çıkmadı. E, şundaki şundaki de aha, suyu aktı. Şundaki de maydanoz. Bunda üç tane çıkmış. Hatta böyle beyaz beyaz böyle görünenler de var. Bu çıktı ama saksıdaki çıkmadı. Bunun sebebi ne? Ne acaba? Böyle koyduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, bizim balkonumuz bu şekilde. Burada önceki videolarımda da vardı. Göstermiştim. Bu tere. Ee, bu yeşil soğanlarımız var ve sarımsak. Sarımsak var. Ee, burada böyle, böyle bir sarmaşığımız var. Burada fesleğenimiz var. Yine burada bunun bir e, parçası var. Az önce gö- gösterdiğim maydanoz. Ee, burada böyle sarı kırmızı çiçeğimiz vardı ama o herhalde ya çok su döktüğümden çürüdü ya da artık bilmiyorum. Onu söktüm. Buraya da böyle soğan e, ektim. O da yani soğan yaprağı olacak. Burada yine bunun bir eki var. Burada e, rokamız var. Yani roka tereden daha iyi çıktı. İşte şu. Şurada maydanozumuz vardı ama işte bu e, çıkmadı. Burada da şimdiki ektiğimiz çeri domatesimiz. Yani bizim balkonumuz şöyle. Burası bir bahçeye döndü resmen. Öyle. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bizi e, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Bay bay.